Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün canınız çektiğinde kolayca hazırlayabileceğiniz çok kolay 3 renkli sütlü tarifim var. Bunun için tenceremin içerisine 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı nişastayı sürekli karıştırarak göz göz olana kadar pişiriyorum. Piştikten sonra ocağın altını kapatıyorum ve içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilyayı ekleyip karıştırıyorum. Sonra bu karıştırmış olduğum muhallebimi ikiye bölüyorum. Yarısına sıcağıyla daha soğumadan hemen 80 gram bitter çikolata ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Diğer yarısına da 1 yemek kaşığı mavi haşhaş ekleyip onu da karıştırıyorum. Malzemelerim soğumadan hangi kapta yapmak istiyorsanız o kaplara bölüştüreceğim. En alt tabanına öncelikle çikolatalı olan muhallebimi ekliyorum. Üzerine de mavi haşhaşlı olan muhallebimi ekliyorum. Şimdi muhallebimin en üst sosunu hazırlayacağım. 3 su bardağı portakal suyu, 1 çay bardağı toz şeker ve 2,5 yemek kaşığı nişastayı ekliyorum ve kaynama noktasına gelip iyice kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Sosumu soğutmadan 2-3 kaşık olacak şekilde hazırlamış olduğum muhallebilerimin üzerine ekliyorum. İsterseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Üst kısmını da istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Muhallebi ılıdıktan sonra buzdolabında yaklaşık 1 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Bu tarifi denemenizi mutlaka istiyorum ve denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.